Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. FETÖ'cü Albay Uzay Şahin yakalandı. Değerli izleyenler, Kuşadası İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce takip edilen Polonya bayraklı Gezgin isimli yelkenli tekneye Seferihisar Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığı'na bağlı ekiplerce Urla açıklarında operasyon düzenlendi. Teknede yakalanan 8 kişi jandarma ekiplerine teslim edildi. Yapılan incelemede 5 eski askerle bir eski öğretmenin FETÖ soruşturması kapsamında arandığı belirlendi. Yakalanan isimlerin arasında darbeci Kurmay Albay Uzay Şahin'in de bulunduğu tespit edildi. FETÖ'cü eski Kurmay Albay, hain darbe girişimi gecesi Kahramanmaraş'tan İstanbul'a gelerek darbe sürecinde etkin bir rol üstlenmişti. Ancak darbe girişiminin başarısız olmasıyla Uzay Şahin firar etmişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.